Herkese selamlar. Bugün bir önceki videoda söz vermiştim. Biraz para pul işlerine dalacağız. Çünkü biliyorum çok merak edilen bir konu bu. Ben de gelmeden önce nasıl olacak, ne kadar harcayacağım, ne kadar yanımda bulunması gerekiyor. Bunlar hakkında çok fazla araştırma yapmıştım normal <laughs> olarak. Dolayısıyla buraya geldikten sonra e, neler harcadım, giderlerim ne kadar, e, bunlarla ilgili bir video çekmek istedim. Bilgisayarım burada. Buraya bakarsam sebebi bu. Not aldım bütün harcamalarımı size de kısaca bir özet çıkartmak için. Bakalım bir aylık Milano'da ortalama masrafımız ne kadar? Ne kadar para harcamaya <laughs> hazır olmalıyız buraya gelirken? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Milano İtalya'nın en pahalı şehri, Avrupa'nın da en pahalı şehirleri arasında. Bu ne demek? Öncelikle kira çok büyük bir problem burada. Ee, öncesinde arkadaşlarımdan duyduğum ev bulmak büyük bir problemmiş. Ama şu anda biraz daha Covid etkisi çok fazla e, talep olmadığı için kiralık evde bulunabiliyor. Hatta fiyatlarını da biraz düşürmüşler. Ben size minimum ve maksimumlar vereceğim tahmini. Hani tabii ki bunun çok üstünde harcamanız da mümkün. Çok altına, çok çok altına inmek çok mümkün olmayabilir. Ama yine de tabii ki yaşam tarzınız, ne yapıyorsunuz, ne yapmıyorsunuz, bunlar çok etkili ne kadar harcadığınızda. Kısaca başlayalım. Maddelerimiz var. Tabii ki ilk madde kira. Kiralar çok ucuz değil burada. Hani ben kendimden yola çıkacak olursam ben burada beş odalı bir evde yaşıyorum. dört farklı ev arkadaşım var. Tek kişilik bir odada yaşıyorum. Ve merkezde değilim. Merkeze yarım saat mesafede bir mahallede oturuyorum. Ben buraya aylık altı yüz euro veriyorum. Eğer tek kişilik bir odada yaşamak istiyorsanız bunun minimumu beş yüz beş yüz elli euro. Tabii ki gidiyor yani, örneğin bir stüdyo dairede yaşamak istiyorsanız bin iki yüz bin üç yüz euroları gözden çıkartmanız lazım. Kirayı yazdık. Ee, sırada market alışverişi var. Ben daha önce bir market alışverişi videosu koymuştum bu kanala. Sonrasında daha hani daha detaylı, belki özellikle istediğiniz şeyler varsa bunun fiyatı ne kadar, şunun fiyatı ne kadar gibi belirtirseniz tekrar bir market videosu da çekebilirim. Benim ortalama market alışverişim aylık iki yüz euro civarı. Buna minimum yüz elli, maksimum iki yüz elli gibi bir şey diyebiliriz.
İki, e, market alışverişine de tik attık. Sırada sim kart var. Benim aldığım paket Windtre'nin bir paketi, Call My Country paketin ismi. Bununla yani tam nasıl işlediğini anlamadım açıkçası. Normalde ülkenizi arayabiliyorsunuz, dakikalarınız var ama bağlantı ücreti vesaire gibi şeyler de işliyor. Tam olarak her şey, yani tam olarak ücretsiz ülkeyi arayamıyorsunuz. Ama sanıyorum indirimle arayabiliyorsunuz. Normal fiyatlarını bilmiyorum. Ben bu pakete aylık on euro veriyorum. İçinde hemen bakayım. Ezbere bilmiyorum. Çünkü zaten sürekli evde olduğum için harcamıyorum da aslında, bitmiyor. Hemen bakıp söylüyorum. Bu paketin içinde elli gigabayt internet, İtalya içinde üc-, e, limitsiz dakika ve uluslararası üç yüz dakika diye geçiyor paket. Dediğim gibi hani bu üç yüz dakika tam olarak nasıl işliyor çok anlamış değilim ama zaten elli gigabayt internet olduğu için bütün konuşmaları da WhatsApp call veya Facebook call'dan yaptığımız için veya FaceTime'dan benim için çok bir şey fark etmedi açıkçası. Zaten bu international dakikası olmayan paketlerde aşağı yukarı bu kadardı. Hani buna on euro ile yirmi euro arasında diyebiliriz. Örneğin Vodafone'dan bir paket alırsanız daha pahalı olma ihtimali var. Sim karta da tikimizi attık. Bu arada sim kartı alırken ilk başta bir sim kart bedeli ödüyorsunuz. Bir de yanlış hatırlamıyorsam otuz euroluk bir ön yükleme yapmanızı istiyorlar ama bu otuz euroyu zaten sonrasında kullanıyorsunuz. O yüzden hani onu ayrıca şey maliyet gibi düşünmemek lazım. Zaten sonraki aylarda otuz eurodan harcıyorsunuz. Okey, sırada neyimiz var? Ulaşım. Ee, şehir içi ulaşım, hem burada değinmem gereken bir şey var. A T M burada bizim anladığımız bankamatik değil. A T M Milano'nun ulaşım ağının kısaltması. Dolayısıyla herhangi bir yerde A T M görürseniz bu bankamatik anlamına gelmiyor. Bir A T M kartı alıyorsunuz, bu karttan harcıyorsunuz. İstanbul kart gibi düşünebilirsiniz. Aylık üyelik öğrenciyseniz yirmi iki euro, öğrenci değilseniz otuz dokuz euro. Ben eğer o ay çok fazla okula git gel yapacaksam aylık alıyorum. Eğer değilse tek biniş bilet iki euro. Tek binişle veya günlük biletle daha ucuza geleceğini düşünüyorsam, çok fazla okula gittiğim veya bir yere gittiğim bir dönem değilse aylık almıyorum. Son herhalde üç aydır falan zaten evde <laughs> olduğumuz için aylık almıyorum. O ulaşım masraflarımı biraz düşürdü. Ama aklınızda bulunsun, öğrenciyseniz yirmi iki euro, öğrenci değilseniz otuz dokuz euro ulaşım bileti, aylık ulaşım bileti.
Buna da tik attım. Şimdi biraz daha e, kişisel harcamalar diyelim. Kafe, restoran. Kafelerde burada bar diyorlar. Bu e, klasik İtalyan e, kafesi, gidip ayakta espresso alıp içtiğiniz yerler. Barlarda espresso bir euro genelde. Normal bizim bildiğimiz kafe tarzı bir yere otursanız Americano'ya beş euro civarı falan verirsiniz ortalama. Restoranlarda yani tabii ki Çin restoranı veya e, döner restoranı tarzı yerlere giderseniz beş euro civarı, beş altı euro civarına bir şeyler yiyebilirsiniz. Karnınızı doyurabilirsiniz. Pizza genelde on euro civarında ama tabii ki oturayım normal bir restoranda işte e, başlangıcı, ana yemeği, tatlısı bir menü alayım derseniz yirmi euronun üstünde ödeyeceğiniz garanti diyebiliriz. Bunun Covid versiyonu eve sipariş verebileceğiniz Uber Eats var, Glovo var, Deliveroo var, Just Eat var, bildiğim bunlar. Hani yaklaşık olarak on euroya herhangi bir restorandan ortalama bir şey söyleyebilirsiniz ve karnınızı doyurabilirsiniz. Bunun için hani aylık haftada bir çıktığınızı düşünürsek veya haftada bir sipariş verdiğinizi düşünürsek elli euro gibi bir ortalama verebiliriz aylık. Kafe restorandan değinmişken şuna da bahsedeyim. Örneğin bira marketten aldığınızda ortalama bir euro. Eğer oturup bir barda içerseniz beş euro civarında. Şaraptan genelde iki eurodan başlıyor. Fiyatları ortalama dört beş euroya iyi kalite bir şarap alabilirsiniz marketten. Restoran, barlarda da kadehine üç dört euro civarı bir şey ödemeniz bekleniyor. Son olarak yine kişisel bir alışveriş maddesi eklemek istedim ben. Çünkü öyle ya da böyle ay içinde bir şey gerekiyor. Bir şey almak istiyorsunuz. Hoşunuza gidiyor. Ortalama elli euro ile yüz euro arasında diyebiliriz. Tabii ki hiçbir şey alma ihtimaliniz de var. Ama olur ya evde bir şey kırılıyor, onu almanız gerekiyor. Veya tahmin edilemeyen bir ihtiyacınız ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla hani sıfır yazmaktansa en azından elli euro yazmış olmak istiyorum ben ki hani daha gerçekçi bir toplam olsun. Böyle yaptığımızda totalde kiramız, market alışverişimiz, sim kartımız, ulaşımımız, kafe, restoran ve alışveriş, bu kalemleri saydığımda toplamda minimum sekiz yüz euro ile yedi yüz seksen sekiz yüz euro ile bin yüz altmış bin iki yüz euro arasında bir aralık verebilirim. Tabii ki sekiz yüz euro ile bin iki yüz euro arasında ciddi bir fark var. Ama hani bu tabii ki yaşam tarzınıza, marketten ne aldığınıza veya dışarı çıkıp çıkmadığınıza göre çok değişecek bir şey. Ortalama bin euro diyebiliriz. Hani ortalama bin euro aylık cebinizden çıkmasına hazır olmanız gerekiyor buraya gelirken.
Bunun dışında ne var? Bunun dışında permesso'ya başvurmanız gerekiyor geldiğinizde. Bu yaklaşık yüz on euroluk bir meblağ. İlk geldiğiniz hafta, ilk sekiz gün içinde başvurunuzu yapmanız gerekiyor. Ödemesini de o zaman yapıyorsunuz. İkinci olarak da ek masraf olarak belirtebileceğimiz sağlık sistemine kayıt var. Burada, e, sağlık sistemine kaydolabiliyorsunuz. Bir aile hekimi atanıyor size. Bunu ben daha yeni tamamladım. Henüz kartım gelmedi. Zaten kart geldiğinde bununla ilgili de detaylı bir video çekeceğim. Nasıl sağlık sistemine kaydolabilirsiniz. Bunun için de aylık öde-, e, yıllık ödemesi yüz elli euro. Buradaki sadece tek sıkıntı bu yıl on iki ay şeklinde değil. O yıl, yani Eylül'de geldiniz diyelim. Eylül'de başvurdunuz. yüz elli euroyu ödüyorsunuz ve aralığa kadar geçerli oluyor. bir Ocak itibariyle tekrar başvuru yapmanız gerekiyor. Geldiğim ilk dört ayda özel sigortamı kullanmıştım. O yüzden hani koştur koştur kaydolmamıştım. Ama ocağın ilk haftasında gidip sağlık sistemine de kaydoldum. Ee, dediğim gibi kartımı bekliyorum şu anda. O da yıllık yüz elli euro. Bunu hani basit hesap on iki aya böldüğümüzde permesso yaklaşık on euro. Sağlık sistemi de yaklaşık on üç euro gibi bir şey ediyor. Bunları da ekleyebiliriz toplamımıza. Ek olarak belirteyim, kullananınız varsa sigara, e, paketi yaklaşık beş altı euro gibi bir fiyata satılıyor diye biliyorum. Kullanıyorsanız bunu da siz listenize ekleyin mutlaka. Şimdilik benden bu kadar. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolar için eğer, e, istediğiniz herhangi bir konu varsa yorumlarda belirtebilirseniz çok mutlu olurum. Bu konularda ben de video çekmek isterim, sizin ilginizi çeken konularda. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.